Herkese merhabalar. Para piyasalarında yaşanan önemli haber ve gelişmelere hoş geldiniz. Bugün kripto paralarda gündem oldukça yoğun. Önemli bazı başlıklar şu şekilde sıralandı. S E C Başkanı Gary Gensler birden fazla E T F başvurusunun üzerinde çalışıldığını belirtti. ARK Invest şirket C E O'su Cathie Wood, kendilerinin E T F başvuruları konusunda ilk sırada olduğunu, bu nedenle S E C'in birden fazla şirketin E T F başvurusunu onaylayabileceğini iddia etti. The Block'un haberine göre Galaxy Digital C E O'su Mike Novogratz, Spot Bitcoin E T F onaylarının iki bin yirmi üç yılı içinde gerçekleşeceğini iddia etti. Play to Earn sisteminden tanıdığımız Axie Infinity yirmi Ekim tarihinde Türkiye saatiyle saat dörtte kilit açılımı gerçekleştirecek. Arzın yüzde on bir nokta ellisi dolaşıma girecek. Güncel fiyatıyla altmış üç milyon dolarlık A X dolaşıma girerken en büyük pay ekibe dağıtılacak. Binance bugünden itibaren altı yeni kripto para işlem çiftini listeleyeceğini belirtti. Saat on birden itibaren Atom F D U S D, AVAX F D U S D, Band T R Y, B C H F D U S D, Loom T R Y ve Matic F D U S D çiftleri spot işlemlere hazır olacak. Binance, A D A Up ve A D A Down adlı kaldırışlı tokenları listeden çıkarma ve kullanımlarını durdurma kararı aldı. F T X çalışanlarından Singh, dünkü duruşmada kullanıcı varlıklarının kullanıldığını öğrenen en son kişi olduğunu iddia etti. Singh, kullanıcı fonlarının kullanıldığını Eylül ayında öğrendiğini belirtti. Tesla'nın üçüncü çeyrek bilançosu açıklandı. Tesla, üç yüz on iki milyon dolarlık Bitcoin varlıklarını tutmayı sürdürdü. Yeni bir Bitcoin alımı da gerçekleştirmedi. Yatırım Bankası Berenberg'in yaptığı bir araştırmaya göre Coinbase'in Amerika'daki üçüncü çeyrek hacimleri beklenildiğinden daha da fazla düştü. Bir süre önce çok konuşulan Layer bir protokol projelerinden biri olan Sui, tüm zamanların en düşük seviyesine gerilemiş durumda. Proje ile ilgili ortaya atılan manipülasyonlar ekip tarafından yalanlansa da token'ın değeri düşmeye devam ediyor. İç piyasalara baktığımızda ise bugün serbest piyasada dolar yirmi sekiz nokta sıfır iki, euro ise yirmi dokuz nokta elli bir liradan güne başladı. Borsa İstanbul'a döndüğümüzde ise borsa güne yüzde sıfır nokta otuz ikilik bir artışla başladı. Hidropar Hareket Kontrol Teknolojileri yüzde iki yüz bedelsiz kararı aldı. M I A Teknoloji A Ş akıllı atık yönetim sistemi projesini tamamlayarak ilk satışını gerçekleştirdi. Yükselen Çelik otuz bin euro sermayeli Rising Star G M B H şirketini kurdu. Zoren, Zorlu elektrik enerjisinin lisansının kırk dokuz yıl olarak tadil edildiğini açıkladı. Borlease Otomotiv bugünden itibaren BIST'te işlem görmeye başladı. Ahgaz yedi yüz bin pay geri alımı yaparken Türk Hava Yolları doksan üç bin adet pay geri alımı yaptı. Bugünün Fed tarafındaki önemli gelişmeleri ise dün yayınlanan Fed Beige Book raporundan geliyor. Bu raporda önemli olabilecek bazı noktalar şu şekilde özetlendi. Fiyatların genel olarak mütevazi bir hızda artmaya devam ettiği ve Eylül'den bu yana ekonomik faaliyetlerde çok az değişiklik olduğu vurgulandı. Ayrıca piyasalar bugün Türkiye saatiyle saat yedide Fed Başkanı Powell'ın yapacağı konuşmayı bekliyor. Global piyasalara baktığımızda ise Fed faiz oranlarını daha uzun süre yüksek tutacağına ilişkin beklentileri güçlendirirken tahvil faizleri yükselişe geçti. A B D'nin on yıllık tahvil faizi iki bin yediden bu yana ilk kez yüzde dört nokta dokuzun üzerine çıktı. A B D'nin ticari ham petrol stokları bir önceki haftaya göre yaklaşık dört milyon beş yüz bin varil azaldı. Söz konusu gelişmelerle New York borsasında Dow Jones, S and P beş yüz ve Nasdaq değer kaybederken A B D yeni güne de satış ağırlıklı bir seyirle başladı. Yine Avrupa borsaları da güne düşüşle başladı. Çin gayrimenkul sektörünün sıkıntıları piyasayı etkilemeye devam ederken sektörün en büyük şirketlerinden olan Country Garden'a ilişkin haber akışı yatırımcıların odağında bulunmaya devam ediyor. Teknoloji ve hisse senetlerine baktığımızda ise gün önemli gelişmeleri şu şekildeydi. Morgan Stanley'nin hisseleri bankanın net kararının bu yılın üçüncü çeyreğinde iki bin yirmi ikinin aynı dönemine kıyasla yüzde dokuz azaldığını duyurmasının ardından yüzde yediye yakın değer kaybetti. Tesla'nın karı ise dünya genelinde otomobil fiyatlarına yaptığı indirimin de etkisiyle üçüncü çeyrekte geçen yılın aynı dönemine göre yüzde kırk dört düştü. Günün para piyasalarında yaşanan önemli haber ve gelişmelerini izlediniz. Teşekkür ederiz.